Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kutu açacağız. 3 kutu biriktirdim. Ama ilk önce şöyle ben bir gideyim.
Selamünaleyküm. Benim kanala abone olun.
Arkadaşlar ben şimdi karakter çıkarma taktiklerini deneyeceğim. Yorum yani hangi karakteri basayım şimdi söyle.
Byron.
1, 2, 3. Arkadaşlar çıkması için basıyorum.
10 kere mi?
Evet.
10 kere basıyormuşuz.
10. Ondan sonra istediğiniz karakteri 10 kere. Ben ikinci karakter 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tam yeter. Şimdi git aç. Sadece.
Şimdi şöyle size karakter çıkarma taktiklerini görüyorum. Bu birinci taktiğimiz. Çıkmazsa bir kutu açacağız. Şu an 3 kutumuz olduğu için şöyle. Şunu şöyle bir enerjimiz olsun. Şu boss'a 3 kez vuruyoruz. Şuradaki robota bir kez. Ondan sonra gidiyoruz. Arkadaşlar tam ortalıyorsunuz burayı. Ortalamazsınız olmaz. Bak ortaladıktan sonra böyle kenarlarda olacaklar. 500'lükler kenarda olacak. Ondan sonra böyle gidiyoruz. Burada havada çıkıyoruz ama. Yere değmiyor. Arkadaşlar. Ondan sonra şimdi ise bir kutu açıyorum.
76 yaz diyor.
Arkadaşlar çıkmadı.
Bir tane bir kutu daha aç.
Bir kutuda çıkmadı arkadaşlar. Size yani o taktiği denediğimde bana Sprout ve Surge çıktı. Ha, yükseltme gelmiş Surge'e. Neyse almayayım.
Şey yazsana. Bir daha aç.
Arkadaşlar aşağı.
Öbürünü de aç. Öbürünü de.
Şimdi Barley 7. seviye. Şöyle aksesuarları tıklayalım ki aksesuar da gelsin. Arkadaşlar bir de biraz maç yapacağım. Ondan sonra Allah'ım gelsin lütfen. Mr. P!
Oo, gel.
Mr. P! Yeah, yeah, yeah. Oh yeah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mr. P çıktı bana. Mr. P çıktı. Yeni savaştı. Arkadaşlar Mr. P çıktı arkadaşlar. Oh yeah. Bakın abi şunun güzelliğine bakın Mr.
Oo, gençler bu.
P.
O gençler. Abi onu bak, ben buna daha kupayım. Benim ruhum falan yok. Bu beni geçecek gençler. Ben hesabımı silmek.
Arkadaşlar Lou 10. seviye, Mortis 10. seviye arkadaşlar.
Ya abi sen ama ben de artık taktikle kutu açacağım ya.
Arkadaşlar Emin de kutuyu biriktirecek, açacak benim sayemde. Arkadaşlar Mr. P çıkardım gördüğünüz gibi.
Lan sen aç lan benim kutumu.
Tamam. Mr. P çıkardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mr. P.
Geçe bu arada arkada televizyonda müzik var. Ben de
Arkadaşlar efsane Mr. P.
geçe şimdi hemen abi gold var gold. Alırsın lan Mr. P. Mr. P çok.
Mr. P çıktı, Mr. P.
Ama çok güzel lan Mr. P'de.
Yani abi Mr. P çıktı.
Abi sen nasıl çıkarıyorsun ya?
Karakter çıktı.
Abi sen çok iyisin ya. Çok iyi. Abi bütün kutuları ben sana açtıracağım he. Bütün kutuları sana açtıracağım ben.
Şöyle.
Ama bak bütün kutuları diyorum. Full bütün.
Arkadaşlar Mr. P çıktı. Mr. P. Oh yeah. Arkadaşlar iki kutu açtım, bir şey çıkmadı. Üçüncü kutudan Mr. P. Arkadaşlar Mr. P bildiğiniz.
Geçen o da oyunda ailesine katılın.
Ya Mr. P. Oh yeah. Arkadaşlar Mr. P çıktı. Yani şu an çok sevinçliyim. Yani Surge çıktı, Sprout çıktı, Mr. P de üzerine.
Mis gençler mis mis.
Tamam. Teşekkürler. Silahçılar şu an bana bulaşmaya geliyor. Hayır. Emin, kapatır mısın şu müziği?
Oğlum niye telefon çekiyor? İnşallah olur. Vallahi.
Arkadaşlar.
Oğlum 2 saat sen Ay finisher çok kasar da. Amin.
Abi. Burada da bir yük var. Şimdi onu almayacağım. 10 yük oldum zaten. Küçük veletimi takip edeceğim. Arkadaşlar yine birinci oldum.
Ben de arkadan müziği aç. Gençler birçoğunuz müzik seviyor benim gibi. Biliyorum.
Arkadaşlar Mr. P. Arkadaşlar şuradan ben Surge'ümüzü almayacağım. Dükkana giriyoruz. 958 param var. Bir bin olsun. Abi arkadaşlar bir de tavşan peni var. Benim taşım yok.
Benim taşım vardı ama sen harcadığın için tavşan peni alamadım ya. Ben onun için biriktiriyordum ya.
Şimdi dükkanda
Benim 23 taşım var. O 23 taşı da alamam.
şimdi karakter çıktı ya. Eskiden arkadaşlar 1287 idi. Bakarım daha çok 555. Aksesuar çıktı çok var. Gizemli de destansı da çok. Abi Mr. P yani bildiğiniz gibi gizemli.
Neyse benim iki gizemlim kaldı. Genie ve Byron.
Onun hesabı benden daha iyi.
Bir de şu sadece bir kaldı şey olarak.
Ben kutuları biriktireceğim arkadaşlar ve
Destansı olarak sadece bir kaldı.
kutuları biriktirecekten sonra sizinle birlikte açacağım.
Abi destansı olarak sadece bir kaldı sanırım. Aynen bir kaldı ya. Yani bir kaldı.
Şöyle bro gıcıklık yapalım ki. Altı yükten atalım ki.
Yorumlara yazın müzik
Vuralım Nita'ya.
yorumlara yazın müziğin adlarını da söyleyeceğim.
Çarptı. Oha, küçük velet aldım. <laughs> Yani Mr. P çıktı.
Arkadaşlar bu taktiği deneyin. Çıkabilir, çıkmayabilir. Yani bana Mr. P çıktı.
Yani
Surge ve Sprout da çıktı.
o tak 3 3 3 kutu büyük dibin olur.
Taktiksel oynayın. Taktiksel. <laughs> Yani kesinlikle 3 yapın, 4 yapın fark etmez. Ama sadece birkaç kutudan çıkmayabilir karakter. Yani sizde birinci kutudan da çıkabilir, ikinci kutudan da çıkabilir. Bende 3 çıktı, üçüncü de çıktı. Sizde belki dördüncü de çıkar.
Mesela yazın ben müziklerin adını da söyleyeceğim. Güzel müzikler var.
Hayır, hayır, no, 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 no bu.
Televizyonu anlatıyorum. Ben başka hesabıma geçeyim.
Atalım şuraya. Vur, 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 vur Barley. Vur, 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 vur.
Flowers açacağım ya.
Ateş diye birisi.
Ben niye
Oo, gel, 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 gel. Gel baba kral. Aa, soğudum.
Gece Hayva'ya da abone olun. Hayva'yı tanıyorsunuzdur.
Hı.
Bunu bütün BS oynayanlar biliyordu.
Ver bakayım.
BS'deyken Brawl Stars demeye çalışıyorum. BS oynayanlar biliyordu.
Gel bakayım Mr. P'ye.
Abi yeter, video çok uzun oldu ya.
Bakalım 10 dakika olmuş. Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Ve bay bay.
Bay bay.
Ve bay bay dediğimde kayıt devam.